Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar evimizi tam yerleştiremedik. Eksik şeylerimiz var. Dolaplarımız gelmedi.
Dolap olmayınca
Yarın öbür gün geleceğini söylediler ama ben de dedim boş durmayayım. Şu kalan yarım soğanımızı soğuyalım.
hava iyiyken de
Ondan sonra içerilerin düzenini sağlayalım ki kışın rahat edelim arkadaşlar.
şimdi
Şuradan da bir duman yükseldi. Ona inmesi Hatice Hanım.
oradan tarlalarda ateş yakıyorlar. Oralarda ateş, otlar yakıyorlar.
Otları yakıyorlar herhalde.
Bak o karşıda da var.
Evet.
İki gündür orayı da yakıyorlar Ali. Sen mikserini, kalekinini, ama mineralını güzelce getir arkadaşlar.
Ben matkabı alacağım.
İnan ki içeride kabı kaşığı yerleştiremiyor. Dün gelecek dediler. Ondan sonra kaplarımızı dediği gibi Ali'nin boşaldı verdik ama arabanın ardında orta yere de şimdi bir düzen almayınca olmuyor ha Ali. Bir düzen olacak olacak da az kaldı.
Olmaz.
Ali dedi de iyice donmun olmadan dedi. Şuraya dedi bugün bir sulayayım az arkayla dedi. Şuraya az bir duvar arkadaşlar, yağmur yağdığı zaman yağmur ecik bir şöyle ecik kaç santim Ali beton atacağım.
Evet. Kaç santim derken bir 10-12 santim beton atacağım.
İşte hem ya ecik ayağın yanına kadar bir şey ya.
Evet.
Uzunlamına.
Şimdi az bir mineral karıştırayım. Şurayı bitireyim.
Bitir yapalım. Şeyimiz çalışıyor. Güneş oldu mu sıkıntı yok Ali.
Sıkıntı yok.
İnşallah Allah'ım.
Arkadaşımızın birisi yazmış orada
Ha. Ne?
invertörün ayarı yapılmamış ondan ötüyor diye. Onu da bir arayayım da olmazsa Hatice Hanım bir sorayım adamı.
Şu sesini mi diye?
Aha.
He, onun.
O kadar diyor ötmüyor diyor.
Olabilir aynen, belki unutmuştur Ali. Olabilir. Şimdi ya Bismillah hadi.
Evet. Arkadaşlar.
Pantolu değişmeden bu on.
Bu iş pantolonu ya.
<laughs> Senin işte aynı.
Bu iş pantolonu. İş.
<laughs>
Yok yok iş pantolonu. Harbiden iş pantolonu.
Neyse. Öteki de emektar ettik de nerede yuduydum onu da.
Artık o da emektar olsun yani. İnşaat bitti.
Şey etmesin ya, gene şuralara lazım olur Ali. Ondan sonra tak.
Evet arkadaşlar şöyle güzelleştirdim ha.
Hatice Hanım şöyle gel şöyle.
Ali, sana bir şey daha desem yaparsın ha ya.
Efendim.
Şurayı güzelleştir şuraları.
Oraları tabii söylüyor.
Oraları da güzelleştir. Çünkü kapının şeyini tutsun deyin o zaman bir belli benzer çalıverdik. Değil mi?
Arkadaşlar bundan sonrası da zaten boyasına başlayacak. Şu kenarını az bir betonu kaldı işte bir bu tarafı. 2-3 tarafını oraların betonlattık sonra.
Beton olmayınca dediğin gibi akan yağmur bayağı dibine dolar Ali. Toprak ya. O gün iyi şey yapmış. Oraya da şeycile basmış herhalde. Öteberi malzeme koyup kalıyorlar ya. Çamurdan gelmişler şu yanına.
Yes.
Yok yok batmış diyeyim. Şu taraf boş. İyi vallahi bu güneş ecik ecik daha iyi sırtıma. Oh be. 2 gündür 3 gündür iyi soğudu. Kaylamından sonra kış Ali.
Olsun.
Bu ay çıktıktan sonra zaten bugün ayın 22'si. Ekim, Kasım. Dışarılarla içimiz olmazsa içeride ye iç yat.
İyi sıcak ama ha. Ha, şurayı şöyle yapayım.
O köşelerine değil mi? Güzel olsun oralar. Şey duruyor. Bir kere çaldın ya yamuk yumuk durmuş. Şuralar güzeldi. İnşallah gelir bugün gelir şu dolapçı da.
İşimiz bitmiş.
He he vallahi.
Hatice Hanım ben burayı yavaş yavaş şöyle çekivereyim, tamam mı?
Sen de işine gücüne baktı.
Senin işlerine bak ha.
Hadi hoşça kal o zaman.
Hadi sen.
Arkadaşlar Ali sıvamış. Yarısından çoğunu mu diyelim Ali?
Evet, az bir şey var.
Yaş belli zaten şuna doğru. Bir de arkada var değil mi biraz da?
Şuraları şöyle arkadaşlar çektim mi biraz zor oluyor. Onun için de
Kurumadan diyorsun değil mi?
kurumadan he şöyle
Şu köşelerine nasıl yapacaksın Ali?
nereleri oraları sonra bir tamir geçeceğim tekrardan.
Şu oralarda var ya biraz. Üstüne.
He.
Üstünü bu şekil yapması tırtıl tırtıl durması değil, değil mi?
Güzel durumu.
Pütür pütür işte duruyor. Şöyle yakından bir göstereyim.
Göster.
Şu şekil çekince şeyle de elindekiyle de yapınca üstünün sanki taşları çıkıyor üstüne ha.
Evet.
Kumu arkadaşlar dedik.
Bu böyle değildi arkadaşlar. Ben böyle tür seviyorum.
Bunu farklı yönde çekiliyor.
Neyi?
Çizik suva derler aslında da bu ince olduğu için çizik olmuyor.
Çizik dediğin ha rüzgar çıkmış da. Hiç belli değil biliyor musun? Bak. Deminden güneş arkadaşlar. Güneş yakıyordu şimdi de o uvuluyor. Dakika dakikayı tutmuyor vallahi. Kış yüzünü göstermiş hala.
Kışlarını gösteriyor.
O daha dur mart marttırıp kazma kürek mi yaktıracak ne ölecek? Bilemek.
Bakalım.
Kendisi bilir Rabbim Ali. Ha oraları dedim, hiç oraları güzelleştirdi.
Buralar
Ecik pek sürme üstüne. Ha.
biraz daha kuruması çekmesi lazım. Ondan dolayı arkadaşlar Hatice Hanım diyor da
Ha. O köşeler ecik şey dur gözüme.
bozuyor.
Ha.
Buralar biraz kalın olduğu için
He he aynen. Gene de güzel oldu Ali. Bir tek başa orayı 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 derken gene de iyi oldu Ali.
güzel oldu. Güzel.
İyi oldu. Daha ne hal olacak?
Arkadaşlar bunlar bu sonraki aşamalarda artık astarıydı, sıvasıydı derken,
En son
çevre betonuydu derken bitişe doğru gidiyoruz. Ondan sonra bu kış herhalde bahçemizin dış kenar tellerini çekeceğim arkadaşlar. Tel çekeceğim.
teli çektik sonra da.
Toprakları güzel, taşlarını ayrı gübre getirip sereceğiz. Bundan sonra
Taş çok.
ağaç fidanlarımızı dikeceğiz. Bahara hazır hale getireceğiz. Ha,
Öbür aya ağır ağır kaylan fidalar şeyler dikilir, fida dediğin yani.
evet.
Meyveler, ağaçlar onu demek istiyor arkadaşlar ağaç.
Yani bahara hazırlık arkadaşlar.
Güzel yeşersin.
Bundan sonra güzelce bakalım neler yetişir. Burada her şey yetişiyor gerçi ama bura biraz hafif yüksek.
Değil mi? Şeyi dulda tarafa dikeriz ya, bir şey olmaz ön taraf.
Olur olur, hepsi olur.
Şey fazla evin şuralarına ağaç sokmak istemiyorum arkadaşlar. Köşelere, kıyılara dikeceğim uzak uzak. Belki bir nar dediğin gibi evin duldasına olabilir bir koşuya müşüye. Ali kavruklamasın deyin rüzgar değil mi?
Soğuk vurmasın diye.
Burada zeytin meytin olur.
Olur, hepsi olur.
Bir tane de zeytin
Zeytin olur. Ondan sonra nar olur. Kayısı, elma, erik bol olur.
olur. Hepsi olur.
Bakalım hepsi olur.
Ayvasıydı.
Ayva olur, ceviz olur.
Cevizi şöyle diyeyim. Şeyinden dikeceğim Ali. Kendi yediğimizden de dikeceğim.
Olur, niye olmaz?
Ondan diktiğin zaman o tez büyüyor. Biliyor musun?
Aynen.
Şeyleri sıvıyorum deyin arkadaşlar. Boruları geri çıkartmış, onları geri takacak.
Boruların yerine su aldık, sonra boruları takıp yağmurlamayı. Arkadaşlar ağaçların diplerine şuraya bir yere bir
Şuna bak lan ne güzel gitmiş. Taş oraya kadar gitmiş. Boru o zaman boruyla uzatacağız değil mi?
depo koyacağım. Aynen aynen.
Şey olmaz, böyle bir beton oluk gibi yapsak da baş aşağı gitse olur mu ki?
Ya gider de ama ağaçların dibine gidecek şekilde ayarlamamız lazım.
He. Boruyu komeceğim o zaman. Güzel bir şekilde Ali. Güneş bir gidiyor bir geliyor Ali.
Yes.
Hayırlısı olsun bakalım. Yani. Arkadaşlar şu arka var biraz da.
Buralarda bir düzenlememiz olacak. İleriki zamanlarda
Şurada var. Şurayı sıvamayı diyorum. Mineralını diyorum Ali. Oranın mineralını da çektiğimiz zaman güzel olur. Şuraya
mineralini çekeriz. Ondan sonra boyasını arkadaşlar daha dış cephe boyanmadı bizim.
şeyle duruyor. Beyaz mineralla duruyor. Mineraldan minerala fark var desem inanan mı? Şu orta biraz sarımsı duruyor bak.
Şu farklı, bu farklı renk.
He işte o fark. O farklıymış gerçekten. O biraz
İkisi de ama kalite olarak ikisi de güzel.
aynı diyor değil mi? Güzel oldu ya. İyi oldu. Şuraya bir köşe inşallah Ali. Bakalım.
Yani bakın.
Şurada bir yarım sayfa ya yer. Şuraya olmaz öyle.
Buraya da.
O kalan yarımları da oraya koysak. Parçaları nereye koyduyduk? Vardı ya cicik. Oraya yeter.
Arkadaşlar ileriki zamanda belki buralara farklı bir taş görünümlü dekorlar var, onlardan yapabiliriz ama şimdilik imkanlar buna el veriyor. Hem de şöyle bir suyalım bakalım, boyasını yapalım.
Altını.
İyice kış girmeden. Hava da soğuyor zaten bir gün güne.
El ayak tutmaz iki günden Ali. Zın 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 titre Allah.
Evet.
Buranın soğuğu biraz şey arkadaşlar. Biraz defolduğuna iyi esiyor. Şeyin barajın soğuğu olabilir mi?
Barajın soğuğu yok. Barajın soğuk olmaz. Baraj soğuk yapmaz.
Esmeyi diyorum Ali.
Kış geldi de ondan.
Neyse hayırlısı diye hayırlısı olsun Ali'ler.
Ben burayı çekebilirim Hatice Hanım.
Oraya bittikten sonra
Az az arkadaşlar, acele etmiyorum çünkü. Zaten yorucu oluyor. Fazla da kendimi yormuyorum. Onun için kademe kademe şuraları.
zaten işte altlar atlar dediğin gibi güzelce atları bir yedek.
Evet.
Ondan sonra da şurayı bir şey etmesin diye şöyle yanından baş aşağı şöyle bir edik beton atacağız. Bakalım. Hoşça kal ala.
Oraya da çelik ya da şeye gelecek zaten.
Arkadaşlar şura şöyle görmüş olduğunuz gibi bitirmiş.
Şuraya bir kırım yapayım da ondan sonra gidelim.
Gene Ali şurayı baksana sen yine şurayı yap.
Ama yine de beyazlaştırayım.
Kalana kar yağar. Vallahi kalana kar yağar.
Elimdeki torba var.
He he, şurayı da şey yap.
Burayı da vurayım.
Şurayı şöyle çek.
Kapıların ağzını düzleyeyim. Ondan sonra şu kuş yuvaklarını ayıklayayım. Şuralara bir
Anam ne güzel civak doldurmuşlar ha içine ot, çöp.
bakalım.
Güzel güzel. Hava belli olmuyor la, bir güneş geliyor.
Benim demir de bitmek üzere. Herhalde yarın kalıp şeyleri kapatırsalar. Betona.
İnşallah inşallah.
Hayırlısı abi.
Şeyi çevirmiş de güzel olmuş ama.
Hayırlısı canım. Defne ne yapıyor? İyi uyuyordu. Uyuyor muydu?
Uyuyor muydu? <laughs>
Niye?
Özleme oğlum o diliyle.
Alışıyor mu birader çocuğa?
<laughs> Diyorum kalana kar yağar, öbür tarafı da bir şey yap, gözün uyum, yoruldun ama. Tamam mı canım?
Bakalım.
Ay dudağım uçuklayacak herhalde. Stresten herhalde. Bir şey yapıyor ki.
Bir şey yok Allah aşkına.
Vallahi ne etmen oğlum Ali, stres ettim. O da bir şey yapıyor, sızılıyor nasıl. Ev şeyinde oldu. Taşmasında şeyinde biraz şey yaptık herhalde.
Şuralara sonra bir rötuş geçilir.
Oraları şeyinden baksana.
Şuraya altlara biraz koyu çektim ki aşağı tutmak.
İşine karışmak gibi olmaz da sünger varsa süngerin burnuyla harcı yapıyorsun ya.
He madem öyle akıl veriyorsun ya bir yapıyor bir zahmet.
Yapaveririm ne var? Şu camların ağzına bak oraya kız.
Öyle sünger olacak bir iş değil.
Oo, arkadaşlar. Bir dakika saniye saniyeyi tutmuyor Ali. Güneş var deyin çıkıyor. İnşallah hasta sokar olmak. Allah biraz ben ön tadım yok gibi ha. Rüzgar.
Gerçi buralara böcek falan saklanmasın diye böyle altını besledim biraz.
He. İyi, iyi oldu. Güzel oldu. Eline koluna sağlık.
Burayı da koyu bir renkte.
Orayı aynen beyaz yaptırmayacağım çünkü koyu olsun. Ali. Koyu olursa bence iyi olur. Beyaz yağmur fırı ona da sıçrıyor da ne de olsa renkli o kadar olmuyor biliyor musun? Allah izin verse şeyini ne zaman yapacak?
Neyini?
Gerçi onu bir önde iki önde yaparsın da dış çepesinin boyasını diyeyim.
Neyini? Dış cephesi baharı da yaparız. Acelesi yok.
Böyle de güzel duruyor diyorsun ha.
Tabii.
Ama şeyin üstleri sarı sarı. Şöyle bir azıcık daha güzelleşsin ki.
Baharın şöyle ilkbaharı Biraz güzelleştirelim.
<laughs> Durma sen, ben duruyorum, onu yaparsın sen. Sen yaza kadar durmazsın. Bir senin kafa estiği zaman dersin ki hadi Hatice şu evimizin dışında bir yapalım dersin.
İçerileri bitirelim mi?
Dolapçı gelmedi gene ya. Bir dolapçıyı bir daha ara bari ya. Bekliyor, arabanın içinde kaldı öteberler gittik. Dün dediler gelecek, bugün öğlen oldu daha yok. Ne zaman şey yapacak bilmiyorum.
Arkadaşlar bu cephemizi bitirdik.
Eline sağlık diyor.
Darısı öbür tarafa. İçerilere. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.